Merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Herkese tekrardan güzel, keyifli, mutlu hafta sonları geçirmesini dilerim. Önümüzdeki hafta kazançlarınız daim olsun. Keyifleriniz her zaman yerinde olsun. Kaldığımız yerden analizlerimize devam edelim. Ons altın tarafından başlayalım. Gümüşe bir göz atalım, dolara göz atalım ve gram altına göz atalım. Değerlendirmemize ons altın tarafından bakacak olursak eğer, geçen hafta 1815 bandının üzerindeki hareketlerin sertleşebileceğini belirtmişim. Yani bu hafta da aslında FED tarafında yapılan açıklamalar, o Jackson toplantıları derken arkadaşlar yani yavaş yavaş 1819 bölgesine kadar bir test yaptı. Yani hafta kapanışında ortalama olarak 1700, pardon özür dilerim 1817 civarında yaptık. Peki şimdi herkesin beklediği mesela şurada 1834 bölgesi var. Tabii ki kısa vadede yani biraz daha periyodu düşürdüğümüz zaman illaki bir düzeltme olacak arkadaşlar. Günlükte biraz daha böyle baktığım zaman yani bizim şu 2075 tepesinden gelen bir düzeltme hareketimiz vardı. Yani aslında şöyle çizeyim ben size, bu düzeltme hareketinin orta vadede tekrar hani bu noktanın test edileceğini düşünüyorum. Tabii ki şu anda ilk olarak benim için önemli kriter tabii ki yani başkaları için ne olur ne biter bilemeyiz arkadaşlar. Yani her görüşe saygı duyarız. 1916 bölgesinin test edilmesini bekliyorum ben açıkçası. Eğer ki o bölgede zaten yani şu bölge mayınlı bölgemiz, bu bölgenin üzerinde zaten kalıcılığını sağlarsa ons tarafı için 1980 bandına doğru yani şu bölgelere doğru bir hareket başlatabilir. Yani ben buradaki açıkçası 1834 bölgesine falan bakmıyorum. Yani bu bölgeleri kıracağını düşünüyorum. Yani benim beklediğim bölge kısacası 1916 bölgesine kadar bir dokunma hareketi bekliyorum. Tabii ki bu ne zaman olur? Yani şu anda bunu kestirmek zor. Yani belki gerçekleşmeyebilir de o yüzden yani kısa vadede işlem yapan arkadaşlar o fiyata takılıp da yani işlemlerini yapmasınlar. Sabırlı bir şekilde biz izlemeye devam ediyoruz. Ons altın tarafında yani şöyle bakacak olursak veyahut da şöyle bir hiza edeyim ben sizlere. Mesela RSI tarafında şunu şöyle çizersek ortalama olarak yani düşeni kırdığını da görüyoruz. Peki bunun biraz daha böyle kısadan bakalım. Yani grafik üzerinden de baktığımızda aslında RSI tarafında da yani şuradaki kırılım burada da gerçekleşmiş durumda. Yani 1800 bölgesi olur. 1772 bölgesi geçtiğimiz dönemlerde yani geçtiğimiz haftalarda bize gayet güzel bir destek bölgesi oldu. Tabii ki aşağı geri çekilmeler olabilir. Önemli olan ana hattın bozulmaması şeklindedir. Hatırlarsanız mesela geçen hafta dolar endeksinde artık dinlenme molasına geçip belirli bir süre paritelerinde desteğiyle ons tarafının biraz yukarı kalkacağını düşünüyorum. Yani bu açıklamayı yaptık. Bakalım gerçekten öyle olacak mı? Yani şu an için mesela 4 saatlikte veya da özellikle saatliğe baktığımız zaman yani mutlaka bir geri çekilme olacak. Yani şuradaki sert hareketin düzeltmesi olacak. Biz bunları yakından takip ediyoruz. Yani çok fazla söyleyecek bir şey de yok açıkçası arkadaşlar. Umarım bir kalan, sıkıntıda kalan insanların bir an önce bu sıkıntılı günlerden çıkarak yani hedeflerine ulaşmasıdır. Yoksa burada yani benim kaybetmem, kazanmanın bir önemi yok. Ben zaten arkadaşlar kaybedeceğim de kaybediyorum, kazanacağım da kazanıyorum. Önemli olan bir nebze de olsa faydalı olabilmek sizlere. Gümüş tarafına bakalım. Yani ons altın tarafını geçtikten sonra gümüş tarafında da aslında yani ons tarafındaki hareketlerden dolayı gümüş tarafta tekrar şu bölgenin üzerine kendisini attı. Yani 23.70-24 dolar, hatta 24 dolarda tam kapanışını yaptı. Geri çekilmelerde yani düzeltme seviyelerinde örnek veriyorum. Yani şöyle izah etmek gerekirse 23 dolar civarları, yani şu bölgelerin altında çok fazla oyalanmaması gerekir. Yani özellikle bir daha şu hatırlatmak gerekirse 22 dolar seviyelerin altına kırılmasını ben beklemiyorum. Tabii ki bu benim şahsi görüşümdür. Gümüşün altındaki hareketlerle beraber biraz daha güzel tepkiler vermesini düşünüyorum. Önemli olan işte bakalım ons tarafında nasıl tepkiler gelecek. Gümüş tarafında orta vade ve biraz daha böyle sakin yatırımcılar için gayet güzel yerlerde buralar. Sabırlı bir şekilde yani bekliyoruz gümüş tarafında tekrar bizim şu 24.60 24.50 bu bölgelerin üzerine çıkarsa biraz daha güzel nefes alır. Yani orta vade için tekrar hatırlatmak gerekirse arkadaşlar şuradaki bobinli bölgenin üzerine çıkması durumunda yukarıdaki hareketlerini daha güzel sert bir şekilde gerçekleştirecektir. Yani ortalama 26,5 dolar civarı diyelim. Ondan sonrası zaten yoluna devam edecektir. Gümüş ons tarafı da gayet güzel. Tabii ki geri çekilmeler illaki olacaktır. Sabırlı bir şekilde bekleyip fiyatlamaları takip ediyoruz. Gram gümüş tarafına bakalım. Gram gümüş tarafı da bizim döndü dolaşı şuradaki 6.35 bölgemizin üzerinde kalmayı başardı. Yani şu anlık baktığımız ölçekte aslında şurada mesela gram gümüş tarafına bakarsak şu 6.51 bölgesi yani biraz sancılı bir bölge tabii ilk etapta, yani gümüşün gramın da rahatlaması için hani ben buraya arkadaşlar biliyorsunuz 6.60, 6.62 yani şu bölgeyi işaretledim. Bu bölgenin üzerine çıktığı takdirde gramlar biraz daha rahat nefes alacaktır. Tabii ki burada onsların destek vermesi çok önemli olacaktır. Saatlik bazda baktığımızda mesela Gram gümüşte şurada bir omuz başa benzeyen bir oluşum vardı. Tabii ki yani bu şu demek aslında, yani bizim şöyle kabataslak çizecek olursam arkadaşlar, yani bizim 6.33 6.35 bandının ne kadar önemli bir nokta olduğunu bir kez daha gördük. Yani bu noktanın altına zaten sarkmalarda bakın ortalama 6.26 bölgesine kadar bir dokunuşunu yaptı. Çok fazla ben aşağılarda oyalanacağını tekrar düşünmüyorum. Yani burada yatırımcılar kendi vadesine, kendi stratejisine, beklentisine göre kar alma seviyelerini veyahut da alış satış seviyelerini yani kendileri belirlerse daha güzel olur. Tekrar yukarı yönlü hareketlerin olması için yani önemli derecede biraz daha böyle sert hareketlerin olması için yani 6.91 bölgesinin geçilmesi lazım arkadaşlar. Yani ben buraya 7.05 bölgesi yaptım daha önceden. Yani biraz daha potansiyelli bir şekilde gümüş tarafına yani mesafe bıraktım çünkü gümüş tarafı volatil ürün olduğu için yani bir anda sert bir şekilde hareketlerini yapabilir. Aynı şekilde düşüşlerde de karşılık verecektir. Tabii ki yani ilk hedefimiz şu 6.60 bölgesini, yani şuradaki biraz sıkıntılı bölgeden çıkıp rahatlaması. Bundan sonraki hareketleri biraz daha 6.80 6.91 bandına tekabül edecektir. Yani gümüşte de 6.91 üzeri yani baktığımız zaman ben 7.05 diyorum. Buranın üzerindeki hareketler daha yukarıdaki hedeflerine sıralı bir şekilde gidecektir. Tabii ki bunları zamanlı şekilde takip ediyoruz. Dolar tarafına bakalım. Dolar tarafında şöyle baktığım zaman hatırlarsanız geçen hafta 8.45'in altına eğer sarkarsa 8.30 taraflarına kadar bir geri çekilme olabileceğini belirtmişim. Yani şu anda haftayı 8.33-35 bandı arasında kapattık. Peki bizim burada bir psikolojik 8.30 bölgemiz var. Yani önemli destek noktalarımızdan birisi. Buranın altında yani biraz daha sarkarsa eğer 8.22-18 bandına kadar bir geri çekilme olabilir. Tabii ki bu dolardaki geri çekilme dolar endeksindeki dinlenmeden kaynaklı olduğu için, çünkü şu anda benim gözümde metallerin sırası geldiği için dolar endeksini biraz aşağıya doğru dinlenme molasına aldılar. İleriki dönemde sonbahar ayları olabilir. Belirli bir süre içerisinde tabii ki yani dolarda güzel seviyelere gelmesi beklenir. Mesela ben kimseye tabii ki arkadaşlar alın veya da satın demiyorum. Yani ben dolara yatırım yapacak olursam belirli bir şekilde, kademeli şekilde kendime uygun olan yerlerden alırım, ekranımı kapatırım, keyifli bir şekilde izlerim. Yükselişlerin gerçekleştirdiği dönemlerde de Beklentilerim karşılanması durumunda kar satışlarımı, realizemi yapar, tek köşeye çekilirim. Yani panik işlemleri yapmaya gerek yok arkadaşlar. Sabırlı bir şekilde beklediğim sürece elbet karşılığını alırız. Yani şöyle bir bakacak olursak özellikle mesela dolardaki geri çekilme ile gramdakiler, gram yatırımcıları biraz daha şanslı. Çünkü onslardaki potansiyel denge sonucunda gramlar yine olduğu bölgelerde duruyor. Hatta dolar endeksine şöyle bir göz atalım. Yani dolar endeksi ortalama 92.000 seviyeleri şu bölgelerde dinlenme molasına girebilir. Belki biraz daha aşağıya salabilirler. Tabii ki burasını şu an için biz bilemiyoruz. Konjektür ne gösterecek, sadece yakından takip ediyoruz. İleriki dönemlerde dolar tarafında küresel bazda bir güçlenme olduğu zaman bu sefer bizim değerli metaller biraz ons tarafı dinlenme molasına geçecektir. Tabii ki burada yine gram yatırımcıları şanslı konumda olacaklar. Çünkü çift bacaklı enstrüman olduğu için gram altın tarafında yani yine şu bölgenin içerisinde dönüp dolaşıyoruz. Arkadaşlar anlatmak istedim yani mesela bir hafta önce söylediğimiz rakamlar belli. Bir hafta sonra geldiğimiz nokta yine belli. Yani o yüzden analizleri biraz daha böyle oturaklı almaya çalıştım. Çünkü her gün aynı fiyatları söylemek var. Yani bir de böyle tam böyle dengeli bir şekilde bir şeyleri yapıp biraz izleyip sonuçlarına bakmak daha sağlıklı olacaktır. Gram altın tarafında tekrar şu bölgenin zaten içerisindeyiz arkadaşlar. Yani 495, 497, yani şu bölgenin üzerindeki hareketlerde gram altın tabii ki biraz daha rahatlayacaktır. Yani yukarıdaki beklentiler için. Yani burada asıl işte gram altın yatırımcısına en büyük desteği verecek ons altın tarafıdır özellikle. Ons altın tarafının desteğiyle bakalım bu seviyelerin üzerine geçip hareketlerini sertleştirecek mi? Burayı yakından takip ediyoruz. Gramda yani şu bölge var 475, şu bölgenin altında kalıcılık sağlamadığı sürece tekrar yani bir sıkıntımız yok. Anlık olarak yani mesela geçen hafta baktığımızda 470'ten 492'ye kadar vurdular. Yani bu tip hareketlerde yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Ama tekrar gitmesi gereken yöne gidebiliyor. Yani gram altın yatırımcısının çok öyle üzülmesine gerek yok arkadaşlar. Bakalım önümüzde ne gibi süreçler bizi bekliyor. Özellikle bu pazar gecesi bakalım piyasalar açıldığı zaman nasıl tepkiler gelecek. Sabırlı bir şekilde izlemeye devam ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun.